Mesela e, enteresandır. E, şeyde e, Türkiye Cumhuriyeti Anayasasında Diyanet İşleri Başkanlığı kurumu var. Ve çok ciddi bir bütçe ayırlar buna. Bunu şeyler tartışırlar. Anayasa hukukçuları. Ya hem laiklik var hem de Diyanet İşleri Teşkilatı var. Nasıl oluyor? Aynı anayasanın içinde Layık bir devlette dini bir kurumun Anayasal bir metinde yer alması Anayasada yer almaz. Bunu tartışırken Onu e, Karşı olanlar şunu söylüyor De, Diyorlar ki din hizmetleri Bir amme hizmeti değildir Kamu hizmeti değildir Kişiye yapılan hizmetlerdir Dolayısıyla kişiler bu hizmetlerini Kendi bütçelerinden Karşılamalılar Ceplerinden para versinler camilerini yapsınlar ki zaten yapıyorlar. Bir de hocalarını tutsunlar. Diledikleri gibi ibadetlerini yapsınlar. Yani mesela şimdi bütçeden para ayırıyorsun Diyanete. Buraya bir işte diyelim İslam karşıtı ateisten alınan vergiden de para gidiyor. Yani adamın hiçbir inancı yok. Hayatta cami görmemiş. İşte diyelim ki Ermeninin parası da giriyor. Hristiyanın da gidiyor. Hatta daha işte diyelim ki mesela e, hayat kadınları menfuş kumarhanelerdeki gelirlerden alınan vergiler de buna giriyor. Buralarda yapılan ibadet ve bu hocalara verilen para gerçekten insanı rahatsız ediyor yani. İnsan alının teriyle bir Müslüman helalından kazandığıyla Allah yolunda harcayacak, öğrencisine hoca tutacak. E, mahallesine imam tutacak dersini şeyini yapacak şimdi bunu söyleyenler diyorlar ki bu diyanetin ya bu anayasada olmaması gerekir ya da layıklık maddesinin olmaması gerekir bu ikisi bir arada gitmiyor kardeşim diyorlar öbür taraf diyor ki siz haklısınız teorik olarak kimsenin buna itirazı yok ama pratikte biz öyle bir inkılap yapmışız ki 600 yıl İslam'la idare edilmiş bir memlekette kalkmışız, layıklığı getirmişiz. Şimdi bu Müslümanları serbest bıraksak, bunlar dinini devletin denetiminden geçmeden öğrendiklerinde istemediğimiz şeyler öğrenirler. Sonra örgütlenirler. Sonra derler bu başımızdaki şeyin ne bizimle ne alakası var derler. Bu bizim için tehlike oluşturur. Olaya diyanete dini bir hizmetten çok bir güvenlik hizmeti olarak bakmanız lazım. Biz diyanet vasıtasıyla halkı işte camileriniz açık, hocalarınız var, daha Allah'tan ne istiyorsunuz? Hocalar bizim hazırladığımız hutbeleri halka verirler. Bizim tehlike dediğimize tehlike, bizim kötü dediğimize kötü, iyi dediğimize iyi derler. Buna rağmen birileri hocalara kanmaz, vaizleri takmaz da, İlla din adına şunu istiyorum, bunu istiyorum dedikleri zaman bu sefer emniyet güçleri, jandarma bilmem, kolluk güçleri devreye girer. Onların işi kolay olur. Çoğunluk bu şekilde teskin edildikten sonra öbürleri. Dolayısıyla bir müftiye bir emniyet müdürü kadar ücret verilmesi, e, maaş verilmesi, daha üstünde verilmesi hakkıdır diyorlar. Çünkü onun sağladığı güvenlik hizmetini küçümsememek lazım. Öbürlerde diyor ki yani sen diyor Diyaneti koyduğun zaman teşkilata yani e, anayasa ya koyduğun zaman ister istemez bir e, siyasetçi bundan cesaret alarak gittiği yerde oy alabilmek için al diyor ki size bir imam hatip yapayım mı? Bir tane size bir bala okula açayım diyen siyasetçi yok. Önüne giden pıtırık gibi imam hatipleri yapıyor, cami yapıyorlar, hoca sözü veriyorlar, hoca yetiştiriyorlar, halkın teveccühü oy almak için. Bunun önüne geçemiyoruz. Bu diyanet işi kalksa, bunun da önüne geçmiş oluruz. O da diyor ki, karşı taraf, Erdoğan teziş falan, diyor ki, biz diyor, siyasi partiler kanuna din siyasete alet edilemez diye madde koyduk. Kolluk bunun için üzerine düşeni yapsın, yargı üzerine düşeni yapsın. Bu diyaneti e, anayasadan çıkarmayı gerektirmez. Hülasa edecek olursak işin özü, diyanetin anayasada yer alması, diyanetle ilgili maddenin anayasada yer alması, din hizmetinden çok güvenlik hizmeti amaçlıdır. Bu da e, devletin dindar adam yetiştireceğim Yetiştirmemiz lazım. Ee, şeklindeki beyanını kuşkulu hale getiriyor. Nasıl bir?